YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. Haftanın gökyüzü enerjileri, gezegenlerin burçlara yansımalarını paylaşacağım sizlerle. Haftanın gökyüzü enerjileri. Bedenim yok, dayanıklılık benim bedenim. Gözlerim yok, ışığın olduğu her yer benim gözlerim. Gökyüzü hafta boyunca iyi ruhları uyanışa geçiriyor. Düştüğümüz, çekildiğimiz çukurdan çıkıyoruz. Kıyam başlıyor. Hep bana, hep benim, hep haklı, hep mutsuz olup başkalarından nemalananlar kendi karanlıklarının siyahıyla yüzleşecekler bu hafta. Pişmanlıklar, yalnızlıklar, keşkeler bencillerin vicdanını sızlatacak. İyi niyetleri sömürülen, suçlanan, yapmasaydın, etmeseydinlerle iyi olmanın cezaya dönüştüğü narın ateşinde yanan yüreklerin ahı inletecek arş-ı alayı. Kendi menfaatleri, kazanımları, sahte itibarları ve çıkarları için iyilerin üzerinde baskı kuranlar, iyilerin gönül mabedini yakıp yıkanlar kendi karanlıklarında yıkılacaklar. Sırat köprüsünden geçebilmek, hataları inkar yerine kabul edip telafi edebilmek de mümkün olacak. Fark edip kendine adil ve dürüst olanlar için. Dünya genelinde, ülkemizde kazalarda artışlar, finansal konularda dalgalanmalar, siber saldırılar, kanaat liderleri, liderlerle ilgili pek çok konunun açığa çıkması gibi bilinmezlerle yüzleşeceğiz. Gözlerin, gönüllerin kıyama geçtiği, uyandığı bu enerjileri iyi değerlendirmeniz dileğiyle. Hafta boyunca gökyüzü dikkatli olmamız adına uyarıyor bizi. Dünyada son derece tehlikeli bir kırmızı alarm. Çekişmeler, çatışmalar, huzursuzluk, şiddet dünya genelinde etkili olacak. Mars'ın Uranüs'le kavuşumu her iki yılda bir gerçekleşir. Tehlike düzeyini yükseltirken dünyayı sarsan enerjileri beraberinde getirir. Siyasi dengeler, finansal konular, yasa dışı uygulamalar ve işlerle ilgili ani gelişmeler riskli, tehlikeli etkilere gebe gökyüzü. Mars, Uranüs ve Ay karesi engeller, çatışmalarla ilişkilidir. Özellikle huzursuzluk, hükümetleri, dünya liderlerini, genel anlamda liderlik vasıfları olan kişileri yoğun bir şekilde etkiler. Ve maalesef ki gelişmeler hızlı ve şaşırtıcı şekilde olur. Para piyasaları, hukukla ilgili alanlar, dini liderler, özellikle koronavirüs pandemisiyle ilgili dünya genelinde sarsıcı, trajedik olaylar bu sürecin yansıması olabilir. İş dünyası, iş güvenliği, petrol, havacılık sektörüyle sivil halkın hükümetlerle karşı karşıya kalacağı olaylarda başrol oynayacağını gösteren enerjiler hakim.
Uyuşmazlık, tehlike ve risk seviyesini yükseltiyor. Mars-Uranüs kavuşumu özellikle kaçınılmaz olayları beraberinde getirebilir. Dünya liderleri arasında olan Donald Trump, İran, Mısır'la ilgili noktalarda krizlere sebebiyet verebilir ve Amerika'da olaylar tam sulh oldu derken beklenmedik bir hızla farklı bir boyut kazanabilir. İntihar saldırıları dünya ülkelerinde etkili olabilir. Dünya genelinde soğuk savaş potansiyeli, füze saldırıları, radikal kargaşa, sosyal huzursuzluk, şiddetli protestolar, halk ayaklanmaları yüksek bir şekilde tezahür edebilir bu 10 gün boyunca. Mars ve Uranüs'ün etkisi küresel, bu nedenle kişisel bazda değerlendirmemek lazım. Şu anda hayatımızda olup bitenleri, aklımızdakileri, takıntıları, yanlış inançları düşünmemizin önemine dikkat çekiyor gökyüzü. İş işten geçmeden, keşkelerin içerisinde boğulmadan doğrulara sahip çıkıp ilerletebilmemiz için gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü yüksek enerjili bir haftaya işaret ediyor. Haftanın ilk günleri yeni işler, anlaşmalar, ortak projelerle ilgili hızlı hareket etmeli, tereddütlerle zaman kaybetmemelisiniz. Genel olarak sağlık sorunu yaşayan koçlar, tıbbi müdahaleler ve tedaviler sizler için olumlu sonuçlar verir. Bu anlamda sorunlarınızdan tam anlamıyla kurtulabilirsiniz. Finansal konularda ise hafta boyunca risklerden uzak durmalı, alım satımlar, aileyi ilgilendiren miras, ortak yatırım planlarında ön planda ve yönlendirici olmalısınız. Ruhsal ve bedensel anlamda sağlıkla ilgili konularda güçlendiğiniz bu günlerin kıymetini bilmelisiniz. Fakat çocuk sahibi koçlar onların sağlık sorunlarıyla uğraşabilirler. Karın ağrısı, üst solunum yollarına bağlı problem yaşamaları mümkün bu hafta. Diyete başlamayı düşünüyorsanız haftanın ilk gününden itibaren başlayabilirsiniz. Diyet programınızda yağlı ve şekerli gıda ürünleri tüketmekten kaçının. Göreceksiniz, başladığınız diyet işe yarayacaktır. Hem kilo verecek hem de sağlıkla ilgili problemlerinizin ortadan kalkmasını sağlayacak bu enerji. Fiziksel anlamda kendinizi iyi hissedeceğiniz, yükselen enerjinizle tüm çevrenizde hayranlık kazanacağınız bir hafta. Fakat arkadaşlardan gelecek kıskançlıklara karşı dikkatli olmalı, olabildiğince enerjisinden, söylediklerinden rahatsızlık duyduğunuz insanlarla aranıza mesafe koymalısınız. Size gerçek dostlarınız yeter.
Yüzü gülen, yüreği kıskançlıkla bezenmiş, özü farklı, sözü farklı kişilerle yollarınızı ayırmalı, kimsenin enerjinizi düşürmesine de müsaade etmemelisiniz. Yakın arkadaşlarınız aracılığıyla yurt dışı ile ilgili önemli gelişmeler, önemli bağlantılar gerçekleştirebilirsiniz bu hafta. Fakat kısa seyahatlerde olumsuzluklar yaşamanız mümkün. Evde ya da araç almakla ilgili konularda kredi başvurusu düşünceniz varsa bu hafta bunu gerçekleştirebilir. Birikmiş paranızı kalıcı yatırımlara yönlendirebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise evli koçlar aileye yeni biri katılabilir. Bu doğacak bir bebek olacağı gibi yakınlarınızdan birinin söz, nişan ve evlilik kararı da olabilir. Ayrıca evli koçlar eşinizle ilişkilerinizi iyileştirip evliliğinizde, ilişkinizde yeni bir sayfayı aşkla, fedakarlıkla, sabırla açabilirsiniz bu hafta. Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, gökyüzü aylardır geçtiğiniz maddi manevi darboğazdan huzura çıkacağınız bir haftayı müjdeliyor sizlere. İş ve özel hayatınızda çarpıcı gelişmeler yaşayıp size karşı düşmanca davranışlar içerisinde olan insanların mağlubiyetlerine tanıklık edebileceksiniz. Bu gelişmeler karşısında sadece temkinli davranıp zaferi taşıyabilmenin olgunluğuyla hareket etmeniz önem taşımakta. Aile üyelerinden kardeş veya çok yakın olduğunuz bir arkadaşınız tam da ona ihtiyaç olduğu hissettiğiniz anda yanınızda olmamasıyla sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Size önerim yaşam sevdiklerimizle güzel ve değerli ilkesiyle hareket etmeniz. Buna devam edin. Kendinize güvenin. En çok kendinizi sevmeniz gerektiğini aklınızdan çıkarmadan ilişkilerinizi yeniden yapılandırma cesaretini ortaya koyabilin. İnanın bu sizi cesaretli kılarken yaşadıklarınıza tahammül edip toleranslı davranmanızı da sağlayacak. Hafta ortasından itibarense yanıcı ve ateşli şeylerden uzak durun. Kazalar, yaralanmalar ciddi problemler ve tıbbi müdahalelere yol açabilir. Bu hafta karlı yatırımlar gerçekleştirebilir, daha önce planlayıp uygulama fırsatı bulamadığınız düşüncelerinizi yaşama geçirebilirsiniz. Finansal konularda temkinli hareket ederseniz kazançlı çıkacaksınız. Yeni bir işi devreye sokabilir, iş arıyorsanız bulabilirsiniz. Özel yaşamınızda evli boğalar, eşin ailesiyle sorunlar yaşayabilirsiniz ve eşinizin adil olmayan yaklaşımlarından dolayı ilişkiyi bitirmek bile düşünebilirsiniz. Sizlere önerim sakin olun ve hiçbir yanlışın doğruyu mağlup edemeyeceğinin bilincine vararak hareket edin. Bekar ya da yeni bir ilişkiye adım atan boğalar, aşkın varlığını yaşayıp güvenerek öğreneceğiniz keyifli enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta.
Güneş, yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar. Bu hafta hukuksal, finansal konularda deneyim sahibi insanların uyarılarını dikkate almalı, işbirlikleriyle çözüm odaklı hareket etmeye bakmalısınız. Evli ikizler ve bebek bekleyen ikizler burcu insanları endişelendiğiniz konularda yaşanacak güzel gelişmelerle şükredip korkularınızı arkanızda bırakabileceksiniz. Evli ve eşiyle sürekli sorunlar yaşayan, benzer durumlarla karşılaşan ikizler ise uzlaşmacı olmayı başardığınız anda ilişkinizin seyri olumlu yönde değişebilir. Bu hafta aracınızın arızalanması ve beklenmedik masraflar söz konusu olabilir sizler için. Arkadaşlarınızdan maddi manevi destek görmek sizleri daha iyi hissettirecek ve sizin için neyin özel, neyin genel olduğunu daha iyi ayırt edebileceksiniz. Hafta sonuna doğru geçmişle alakalı, işinizle ilgili bir anlaşmazlığı kökten çözüme kavuşturup finansal anlamda yeniden istikrarı yakalayabilirsiniz. Bu hafta hava değişimi ve iltihaplara bağlı sağlık sorunları yaşayabileceğiniz konusunda gökyüzü uyarırken sizleri dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle diyet yapıyorsanız dikkat etmeli, aşırıya gitmeden bağışıklık sisteminizi güçlü tutmanız gerektiğinin bilincinden uzaklaşmadan hareket etmelisiniz. Özel yaşamınızda beklenmedik bir teklif, yeni bir başlangıç söz konusu olabilir sizler için. İç sesinizi dinleyin ve kendinize güvenerek bunu değerlendirmekte tereddüt etmeyin. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar. Bu hafta iş hayatınızda birlikte çalıştığınız kişiler veya iş ortaklıkları yüzünden ego çatışmaları ve ciddi sorunlar yaşanabilir. Baskılar, iş yükünden kaynaklı sorunlar sizleri bitap düşürebilir. Yaşadığınız şeyleri taşımakta zorlanabilirsiniz. Yakın çevreniz, çalışma ortamınız ve iş yerinde bu hafta zorlanacağınız enerjiler söz konusu. Sizlere tavsiyem, aklınıza yatmayan hiçbir işin, hiçbir ilişkinin içerisinde olmamaya dikkat etmeniz. Kararlı olmalısınız. Hafta ortasından itibaren finansal konularda işlerinizdeki belirsizlikleri ortadan kaldıracağınız, ikili ilişkilerdeki samimiyetiniz, iletişime vereceğiniz önemli yararlı sonuçlar elde edeceğiniz etkiler söz konusu. Özel yaşamınızda ise bekar yengeçler, hızlı başlayan, hızla biten ilişkilere karşı gökyüzü dikkatli olmanız adına uyarıyor size.
Özel hayatınız başta olmak üzere ortak ilişkiler açısından son derece önemli zamanlardasınız. Bu konularda köklü değişimler yaşayabilirsiniz. Sürprizlerin sizi karşıladığı bu haftayı bilinçli değerlendirin. Evli ve ilişkisini sorunsuz yürüten yengeçler ise duyguların yoğunlaşacağı, tutkunun, heyecanın güçlü şekilde ilişkiyi yeniden yapılandıracağı, daha önce olmadığı kadar özel zamanlar geçirebileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat gökyüzü mideyle ilgili hastalıkların dikkate alınması gerektiği noktasında uyarıyor sizi. Gıdalarınıza, yemek düzeninize dikkat edin. Baharatlı yiyecekler ciddi sorunlara, alerjik reaksiyonlara neden olabilir sizler için. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, bu hafta iş hayatınızda haksızlıklarla karşılaşabilir. Haksızlıkların sizde yaratacağı uyanışla yeni başlangıçların ve doğru kararların enerjileriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Şimdi doğru hamleler yapıp kendinize daha iyi iş bulabilir, daha doğru bir seçimle finansal gelirlerinizde artacağı, kendinizi huzurla ifade edeceğiniz bir alanda önemli gelişmeler ve fırsatlar yakalayıp rahat bir nefes alabilirsiniz. Özellikle diplomatik görevlerde bulunan, resmi kurumlarda çalışan aslan burçları, yönetici ve üstlerinizle mesafenizi korumalı, hakkınızı aramalı, işimden olur muyum korkusuyla onların yanlış işlerine, size kurduğu baskılara göz yumarak ortak olmamalısınız. Bu hafta yatırımlar kısa vadede de uzun vadede de olumlu sonuçlar verecek sizlere. Yetenekleriniz size pek çok kapıyı aralayabilir. Yeter ki kendinize güvenin ve fikirlerinizi ortaya koymaktan çekinmeyin. Özel hayatınızda ise evli, bekar ve ilişkisi devam eden aslanlar için şahane etkiler söz konusu. Bu hafta aslan burçları için genel anlamda doğurganlık artıyor. Çocuk sahibi olmak için tedavi görenler bu arzularına kavuşacakları müjdeli haberi alabilirler bu hafta. Ayrıca çocuk sahibi anne baba aslanlar da çocuklarının eğitsel ve özel yaşamlarında yaşanacak gelişmelerle gurur duyabilirler. Hafta boyunca bağışıklık sisteminizle ilgili sorunlar yaşamamak için kulaklarınızla ilgili hassasiyetlere de dikkat etmeli, doğal beslenmeye ve uyku düzeninize her zamankinden biraz daha dikkat etmelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, yarım kalan pek çok işi, projeyi tamamlamanız gereken enerjiler söz konusu. Planlarınız, stratejileriniz başarılı sonuçlar almanıza yardımcı olacaktır. Yeni fırsatlar için elinizdeki işleri tamamlamanız gerekli. Aksi takdirde biri bitmeden başka bir işe yönelerek hareket etmek, görevlerinizi tamamlayamamanızdan kaynaklı finansal kesintilere ve itibarınızı zedeleyecek olaylara neden olabilir. İş hayatınızda iletişimde olduğunuz insanlarla sakin bir tutumla uzlaşı içerisinde hareket etmeniz kayıpların, zararların önüne geçmenizi sağlayacaktır. Özellikle finansal konularda zorluklar yaşamamak adına hafta boyunca kimseyle inatlaşmayın. İletişime önem verin. Kendi kendinize yaşadığınız kırgınlık ve kızgınlıklarla kararlar alıp bunları başkalarına siz söylemeden anlamasını bekleyemezsiniz. Aksi takdirde bu tutum rakipleriniz, ortaklıklarınız, birlikte çalıştığınız insanlar tarafından şiddetli tartışmalara, olumsuz olaylara neden olabilir. Özel hayatınızda ise hafta boyunca kıskanç insanlardan kaynaklanan sorunlar yaşayabileceğiniz noktasında uyarıyor gökyüzü size. İlişkinizde güven duygusunun her şeyden önemli olduğunu anlamalı ve bunun sizin için, ilişkiniz için bir sınav olduğunun bilincinden uzaklaşmamalısınız. Bekar başaklarsa kalıcı bir beraberliğe adım atabileceğiniz enerjiler hafta boyunca aşk hayatınızda etkili olacak. Bu güzellikleri doğru değerlendirin. Takıntıların, korkuların sizi güzelliklerden alıkoymasına da izin vermeyin. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar. Gökyüzü bu hafta böbrekler, bel ve boyun bölgenizle ilgili hassasiyetlere dikkat etmeniz için uyarıyor sizlere. Özellikle ilaç kullanımına bağlı sağlık sorunları yaşamak istemiyorsanız fazlasıyla dikkatli olmalı, doktorunuzun öneri ve tavsiyelerine uymalısınız. Finansal konularda ortaklıklar, bilmediğiniz konulara yönelmek gibi düşüncelerden uzak kalmanız olası büyük zararlardan koruyacaktır sizleri. Yatırım planlarınızı uygulama noktasında acele kararlar almamanız faydanıza olacak. İş değişikliği veya kendi içinizdeki kararsızlıklar zarar göreceğiniz kayıplara ve düşmanlıklara neden olabilir. Neler kaybedebileceğinizi iyi hesabı etmeli, sahip olduklarınızı daha iyi hale getirmek için çaba göstermelisiniz. Çünkü bu hafta gökyüzü iş ve özel hayatınızda hırsınızın kurbanı olabileceğiniz konusunda uyarıyor sizleri. Mantıklı hareket etmeli, sizi uyaran, tavsiyelerde bulunan dost ve yakınlarınızın söylemlerine dikkate alarak hareket etmelisiniz. Aşk hayatınızda ise davranışlarınızı, seçimlerinizi kalbinizle yapıp bencilliklerden uzak durarak kararlar almaya özen göstermelisiniz.
Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, bu hafta işinizle ilgili her türlü anlaşmazlıktan uzak durmalı, özellikle bunu yapmaya çalışanlara karşı tedbirli davranıp diplomasiyi elden bırakmamalısınız. Hafta boyunca arabuluculuk, yatırımlarla ilgili konularda dikkatli olun. Anlaşmazlıklardan zararlar görebilir ve iş hayatınızda buna bağlı hiç hak etmediğiniz baskılar ve maddi dayatmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Aile büyükleriniz, onlardan kalma mülkiyetlerle ilgili konularda da bu hafta sorunlar yaşanabilir. Özellikle ortaklıkları olan akrep burçları, sorumluluklarını yerine getirmeyen kişilerden kaynaklı ciddi sorunlar yaşayabilirler. Bu hafta parasal konularda dikkatli olmalı, size doğru anlatılmayan şeyler olabileceğinin bilinciyle araştırmadan, soruşturmadan, detayları bilmeden hiçbir yatırım planı içerisinde olmamalısınız. Aileyle ilgili konularda ise yakınlarınızdan birinin sağlık sorunları sizin için gerginlik ve üzüntü yaratabilir. Hayatınızın kariyer anlamında iyi ve kötü sonuçlarını analiz etmeli, eksikliklerinizi tamamlamak içinse kendinizi geliştirmelisiniz. Güçlü bir iradeyi ortaya koyarsanız başarı ve kazanımlar beraberinde gelecektir. Özel hayatınızda ise başkalarının dolduruşuna gelip kendi söylediklerinizin esiri olup zor durumda kalabilir, İlişkinizde beklenmedik bitişler, zorluklar yaşayabilirsiniz. Dikkati elden bırakmamalı, kontrollü olmalı. Geçmişte kelimelerin size neleri kaybettiğini hatırlayıp iradenizi daha sağlam tutmaya, ilişkinizi muhafaza etmeye gayretli olmalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar. Gökyüzü bu hafta sizi zarar vermek isteyen insanların fazlasıyla etkili olacağına uyarıyor sizlere. Dikkatli olun. Fark ettiğinizde müdahale edip başarılı olmak isteyen düşmanlara zaman vermeyin. Özellikle arkadaşlık ilişkilerinizde beklenmedik tuzaklara düşüp bunun yansıması maddi ve manevi kayıplar yaşayabilirsiniz. Özellikle medya, banka ve bu tarz alanlarda çalışanlar için çok güçlü ve şanslı enerjiler söz konusu. Fakat hırslı insanlardan zarar görüp oyuna gelebilirsiniz. Kontrollü olmalı, hiçbir şeyi anlık kararlarla uygulamaya kalkışmamalısınız. Aşk hayatınızda ise yeni bir ilişki hayaliniz varsa bu hafta sürpriz bir şekilde gerçekleşebilir. Evli ve ilişkisi devam eden yaylarsa aşkın yüceldiği, birbirinizi daha iyi anladığınız, sakin bir tutumla hareket edip ilişkinizde pek çok sorunu çözümleyeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat sağlıkla ilgili konularda gökyüzü hafta boyunca eklem ağrılarının sizin için yorucu olabileceği noktasında uyarıcı.
Bedeninizi esnek tutacak bir sporla ilgilenmeli, yemek yeme alışkanlıklarınızı daha sağlıklı bir hale getirmek için uzman bir diyetisyenin tavsiyesini almakta da gecikmemelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, bu hafta iş hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşanabileceğini işaret ediyor gökyüzü. Özellikle riskli yatırımlardan, riskli kararlardan uzak durmalı, aldığınız kararların doğru olup olmadığında tereddüt yaşıyorsanız geri planda kalmalısınız. Önemli kararlar alırken lütfen sezgilerinizi dikkate almaya özen gösterin. Yaşadıklarınızın, karşılaştıklarınızın üzerinde fazlasıyla durmanız gereken, düşünmeden hareket etmemeniz, düşünmeden söylemlerde bulunmamanız gereken önemli bir haftadasınız. Aksi takdirde son pişmanlık fayda etmeyebilir. Arkadaşlarınız, özellikle geçmişte yollarınızın ayrıldığı kişilere karşı dikkat etmeli, sizinle ısrarla bir araya gelme çabalarındaki gerçek niyeti sezebilmeye özen göstermelisiniz. Arkadaşlıklardan beklenmedik zararlar görmek, iftiraya maruz kalmak, unuttuğunuz şeyleri tekrar yaşamak istemiyorsanız dikkati elden bırakmamalısınız. Finansal konularda ise çarşamba gününden itibaren yüzünüzü güldürecek gelişmelerle karşı karşıya kalacağınız enerjiler söz konusu. Fakat gökyüzü iş değişikliğinden kaçınmanız, yeni bir ortaklık, yeni bir alanla ilgili noktalarda aceleci davranmamanız adına da uyarıyor sizleri. Özel yaşamınızda ise kalbinizden geçenleri sözlerinize yansıtın. Yaşadığınız korkuların boş olduğunu anlayacağınız, ilişkinizdeki krizleri çözümleyeceğiniz, gerçekten sevildiğinizi kalbinizde hissedebilmenin coşkusunu yaşayabileceğiniz etkiler söz konusu. İlişkilerinde krizler yaşayan oğlaklarsa bu hafta sakin kalıp karşılıklı suçlamalarda bulunmadan yönetebilirseniz pişmanlıklar yaşamamayı da garantilersiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca ciltle ilgili alerjik reaksiyonlara ve ödem problemlerine karşı biraz daha yatkın olduğu noktasında uyarıyor sizlere. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar bu hafta işle ilgili pek çok şeyi doğru planlayıp yönetimle yönlendirip başarılı olacağınız etkiler söz konusu. Girişimleriniz, işinizde sağladığınız büyüme pek çok insanın kıskançlığına maruz kalmanıza neden olabilir ve buna bağlı enerjiniz düşebilir. Dikkat etmeli ve bu enerjilerle baş etmek için pozitif kalmaya özen göstermelisiniz. İşe alım, iş başvurusu, iş anlaşmaları, imza veya sözleşme öncesinde artıları eksileri tartmalı, acele kararlar almadan içinize sinen işlerin altına imza atmalı ve gizlilik içerisinde yapmalısınız bunları.
Gelenekçi düşünceler, eskiden yaptıklarınızı yapma noktasında ısrarcı olmak, sizleri memnun etmeyen sonuçlarla baş başa bırakabilir. Kendinizi, düşüncelerinizi yenilemeli, özünüze sadık kalıp zamanın getirilerini akıllıca değerlendirmelisiniz. Finansal konularda gökyüzü hafta boyunca harcamaları kontrol altında tutmanız, vaatlere değil gerçeklere göre planlamalarda bulunup elinizdeki değerlendirmenizin önemini vurgulamakta. Bunu yaptığınızda enerjiyi dengeleyeceksiniz. Özel yaşamlarınızda ise arkadaşlarınızın etkisi altında kalmadığınız takdirde negatif şeyler bu hafta pozitife dönecektir. Bekar kovalar, sizler de ilgi duyduğunuz insanla kalıcı bir beraberliğin temel taşlarını yapılandırabilirsiniz bu hafta. Bu güzel enerjileri iyi değerlendirmelisiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca özellikle uyku ile ilgili problemlere karşı hassasiyetinizin yüksek olduğunu vurgulamakta. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar. Bu hafta kardeşler, akrabalar, arkadaşlar, eş veya sevgiliniz arasında farklılıklar olduğu söylemleriyle kafanızı karıştırıp ilişkilerinize zarar verebilirler. Çok dikkatli davranın. Bu gibi olayların başlamasına dahi fırsat vermeyin. Ortaklıkları olan balık burçları bu hafta sıkıntılı gelişmeler ortağınızın sizin dışınızda yaptığı şeylerden kaynaklanabilir. Mali hesaplarınızı kontrol etmeli, bilginiz dışında herhangi bir işin yapılıp yapılmadığını denetlemelisiniz. İşle ilgili herhangi bir karar almadan önce dikkatlice düşünün. Anlaşmalar, sözleşmeler mutlaka gözden geçirilmeli. İşinizle ilgili daha önce yapılan çalışmalardan başarılı sonuçlar elde ettiyseniz şimdi fikirleri ulu orta paylaşmamalı, sizi zarara uğratmış, madden, manen saf dışı bırakmış konulara karşı da tepkinizi net bir şekilde ortaya koymalısınız. Özel yaşamınızda bekar balık burçları sevgiye, güvene dayalı kalıcı ilişkilere adım atabilir. İlişkisi devam edenlerse hafta sonunda evlenme teklifi alıp evlenmeye karar verebilirsiniz. Bu hafta gizli olan şeylere ilginiz, bilinmeye merakınız psikolojinizi bozup korkularla karşı karşıya kalmanıza neden olabilir. Psikolojinizi her şeyden önce tutmanız gerektiğini unutmayın. Beden ne kadar sağlıklıysa ruh o kadar sağlıklı olmalı. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.